Bekir Hazar, ölüme gönderilen zavallılar. Takvimin manşetinde iki fotoğraf vardı dün. Kandil'de PKK üniformasıyla poz veren terörist, Kobani'de PYD üniforması giyip Obama'nın terörle mücadele özel temsilcisine plaket veriyordu. Teröristten terörle mücadele uzmanına plaket. Aslında o plaket temsilci nezdine Amerika Başkanı Obama'ya verilen bir ödüldü. Minnet ve şükran duygusuydu. Terörist Obama'ya teşekkür ediyordu. İki fotoğraf PKK ile PYD'nin aynı fabrikanın ürünü olduğunu gösteren en güzel belgeydi. Öfkelenmiştim dünkü yazımda bu konuyu gündeme getirirken. Amerika Türkiye'nin PKK ile mücadelesini destekliyoruz diyor. PYD'ye gelince toz kondurmuyordu. Siz Kandil'deki teröristleri öldürebilirsiniz diyordu. Öldürülmelerinde hiçbir sakınca görmüyordu. Hiçbir önemi yoktu bunun. Ama Kobani'dekiler asla dokunamazsın, bana hizmet ediyorlar ve plaket törenleri bile yapıyoruz mesajı veriyordu. Delirtici bir durumdu bu. Adam Kandil'de olursa Amerika'nın umurunda değildi. Hiç düşünmeden öldürülebilirdi. Adam Kandil'den Kobani'ye gelirse onun bağrına basmaksa Washington'ın göreviydi. Büyük bir çelişki vardı ortada. Amerika elçisi John Bass'e bu çelişkiyi Washington'a sor, beni ara diye çağrı yaptım dün. John aramadı ama bir Amerikalı uzmandan telefon geldi. Olaylara neden tersten bakmıyorsun diye söze girdi. PKK'yı Suriye'de Ruslar kapmak üzereydi. Obama özel temsilci gönderip bunu önlemeye çalıştı diye ekledi. Vay be idi durumlar. Amerika ve Rusya Suriye'de terör örgütünü birbirine kaptırmamak için ter döküyordu. Müthişti durumlar. Amerikalı uzman devam etti. PKK'nın Suriye'deki uzantısı Amerika'nın kara ordusu, artık onu kullanıyorlar. DAEŞ'le mücadelede Amerikan askerleri ölmüyor. PKK'lılar ölüme gönderiliyor. Daha ne istiyorsunuz? İlginç ve değişik bir bakış açısıydı bu. Tabii o uzmana göre hemen pes etmedim, tartıştım. Kobani'ye Amerika'dan giden silahların nasıl Sur ve Cizre'de yığınak yapıldığını hatırlattım. Madem PKK artık Amerika'nın kara ordusuydu, o zaman Kandil'e Türkiye'ye saldırmayın yeter diyecek olan da Washington'dı. Kara ordusu çadırında puro içen komutanı mı dinlemeyecekti? Uzun uzun konuştuk. Henry Barkey geldi aklıma. O bir Orta Doğu uzmanı ve akademisyen. Aslında akademisyen gözüken çok sayıda kişi bizdeki gibi değildir. Amerika'da devletine çalışır, bahsettiğim beyefendi de öyle yapıyor. Woodrow Wilson International Center for Scholars'ta Orta Doğu programının direktörü aynı zamanda. Bir dönem Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın Politika Planlama Bölümünde çalıştı. Türkiye'nin Kürt Meselesi isimli eseri CIA'nin Orta Doğu uzmanı Graham Fuller'le birlikte kaleme aldı. Gayet normal. Çünkü kendisi de CIA'ye çalışıyor. Önceki gün Türkiye ile ilgili uzun uzun açıklamalar yaptı. Bana en çarpıcı gelen bölümü satır aralarındaki müthiş itiraflardı. Rakka'nın simgesel olarak DAEŞ'in başkenti olduğunu hatırlatıyordu. Henry Barkey, eğer Rakka alınırsa örgüte büyük darbe vurulmuş olur diye ekliyordu. Ve baklayı ağzından çıkarıyordu. Amerika Rakka'yı almak istiyor. Hemen ardından bunun kolay olmadığını belirtiyordu. Çünkü Rakka genel olarak Sünni Arap bölgesi. PYD'nin oraya alması Kürtler ve Araplar açısından problem oluşturur. Aynen böyle düşündüğünü söylüyor CIA'ye çalışan akademisyen ve ekliyor. Rakka'ya yapılacak operasyondan büyük rahatsızlık duyduğunu PYD'de Amerika'ya iletti. Henry bu rahatsızlığa rağmen PYD'nin buna mecbur olduğunun altını çiziyor. Çünkü Amerika, Avrupa ve Rusya ile iyi geçinmek istiyorlar.
Rakka'ya girecekler, alacaklar, yönetemeyecekler ve çıkaracaklar. Evet, gayet net bir açıklama aslında. CIA uzmanı Henry Barkey, PYD'li Kürtleri Rakka'ya süreceğiz, onlar DAEŞ'i, DAEŞ onları öldürecek diyor. Kandil'deki PKK'lıların öldürülmesi gibi Suriye'deki PYD'lilerin öldürülmesi de umurlarında değil. Nasılsa tabutlar Washington'a gitmiyor. Olan eline silah tutuşturulan zavallılara oluyor. Rakka'ya gidecekler, DAEŞ'i öldürürken ölecekler, bölge Araplara kalacak. İşte böyle kullanıyorlar terör örgütlerini. Nasıl olsa bu bölgedeki tabut sayısı dünyanın umurunda değil. Piyonlar toprak altına girdiğinde bir gün savaşın son bulduğunu, hizmet ettikleri sahiplerinin savaş uçaklarına binip ülkelerine döndüğünü göremeyecek. Kurtulanlar da Türkiye ile baş başa kalacak. Bekir Hazar, Takvim.